Merhaba YouTube, hoş geldiniz. Metal Gear Solid'in onuncu bölümündeyiz şu anda. Bir önceki bölümde birazcık atraksiyonlarımız vardı. Şunu birazcık aşağı indireyim.
Boss, a certain scientist has contacted us wanting to defect from the East.
Sol taraftan birazcık parlama oluyor.
His name is Emmerich. That's right.
Emerick
The man we knew as Huey.
diye bir adam var.
We suspect he was complicit in the attack on Mother Base nine years ago.
Yani Hui dediğimiz adam.
He was working with Cypher. I've been waiting a long time for this. So I say, let's help Emmerich defect. Once he's here, we can sit down and catch up on old times.
dokuz yıl önce e, hatırlıyorsanız Ground Zeroes'ta Emerick diye bir tane adam e, birilerinin üssü kontrol etmeye geleceğini söylemişti.
Emmerich is currently in Serak Power Plant. This is our chance. Boss, head for the power plant.
Ve bu üssü kontrol etme esnasında da saldırı olmuştu. E, bu artık Emeric'in yani Huey'in Cypher için çalıştığını anlıyoruz. Öğreniyoruz. Merhaba canlarım. Aferin. Ee, onuncu görevde büyük ihtimalle bununla ilgili. Aferin çocuğum. Hep böyle olun. Sen nereye gidiyorsun ya? Sen nereye gidiyorsun? Hayır, nereye gidiyorsun? Bu arada buraya gelmemizin sebebi direkt olarak buraya attı. Ee, şey dedi.
Boss, we don't have enough medicinal plants.
Ocelot şunu söyledi. Arada gel dedi. Adamların seni özlüyor. Arada gel bir döv şunları dedi. Hadlerini bilsinler dedi. O yüzden geliyoruz yani. Sanırım bu son, e, bugünlük son olacak çünkü artık izin vermemeye başlıyor güneş. Şu noktada bir atraksiyon yapmayı deneyeyim. Bakayım. Yak. İşe yaradı mı? Yak. Az. Evet. Şimdi hemen helikopterimizi çağıralım. Gel bakalım helikopter.
Dee Dee, stay.
Aha.
Fully trained and ready for action.
D D büyümüş.
The rest is up to you. Dee Dee, go!
Artık D D bizimle beraber gelebiliyor.
He's going with you.
Güzel köpek.
Bu arada seçim tamamen size ait. Ee, köpekle mi veya atla mı hareket edeceğiniz. D D'nin de kendine göre ekstraları var. Mesela gidip adamı öldürtebiliyorsunuz. Ee, bayılttırabiliyorsunuz. Başta öldürüyor. Geliştirmelerini yaptıkça bayıltmaya kadar gidiyor diye hatırlıyorum. Hoş geldin canım. Şimdi onuncu görevde ne vardı hatırlamıyorum. Ne yapacağız hatırlamıyorum. Bakalım. Umarım önceki gibi olmaz. Bir an önce şunu halledelim de yeni bölümler için akşamı bekleyelim.
Function added. Development project has been added.
Let me explain what D-Dog can do as your buddy.
Please select a mission.
With that nose of his, he can sniff out and mark nearby enemies and prisoners.
Hı, evet.
Should come in handy for infiltrating outposts.
Diyor ki yakındaki adamları e, tespit edip senin için işaretleyebilir diyor.
I trained him to detect mines and medicinal plants, too. When he locates something, check your map.
Heading to Afghanistan.
E, kullanacağım mı? Hayır. Kullanayım mı? Hadi göstermelik olsun diye bu el kullanalım ama koşmamız gerekecek her yere.
Deploying.
Dolayısıyla bir tık zorlayabilir. Sanırım Q'ya basarak kontrol ediyorduk D-Dog'u. Bir de eğer yakalanırsa çok kolay bir şekilde ölebiliyor. Angel with Broken Wings. Kanatları kırılmış melek. Melenk.
Your mission is to rescue a prisoner being held at La Marjate Palace. He's known as Malak, Angel to his fellow Mujahideen. Start by checking the target's V I on your iDroid.
Mücahitlerden Angel takma adlı birini kurtarmaya gidiyormuşuz.
The Soviets captured him and took him to the ruins of the palace.
Ee, Palas'ın...
His family was subsequently killed in an airstrike on his village. The Soviet scorched earth operation wiped it off the map.
Bakayım ben bu görevi hatırlıyor muyum? Evet.
The client is none other than his father. Or rather, this was his father's dying wish.
İşte D-Dog'un kötü yanı bu.
If you can manage to rescue other prisoners as well, each one will add a bonus to our pay.
altı yüz metre boyunca koşacağız.
When you see them, I'm sure your conscience will tell you what to do.
Hadi oğlum. Hadi birazcık daha yaklaştır bizi. Azıcık daha yaklaştır. Daha az koşalım.
Map has been updated.
Be careful down there, boss.
D-Dog'la beraber koşmalara doyamıyoruz. Sıkıntısı bu. Bu arada sağ üst taraftan karta tıklamayı unutmayın. Kartta diğer bölümleri izleyebilirsiniz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Bakalım. Evet, buraya sızıp
Hate Palace. The target should be somewhere at that outpost.
Detected. The map has been updated. Analysis complete.
güzel, iyiydi.
Analysis complete. Analysis complete.
Şimdi bakın. Eğer vizör geliştirmenizi yaptırdığınız zaman bu şekilde adamların seviyelerini görebiliyorsunuz.
Analysis complete.
Ve daha geniş kapsamda, e, incelemede bulunabiliyorsunuz.
Analysis complete.
Eğer vizör geliştirmesini yaparsanız tabii.
Analysis complete. Analysis complete.
Ne oldu lan? Niye havlıyorsun it? Hırladı.
Analysis complete.
Bu B'ymiş mesela. Ee, vizör upgrade'i şu anda B'ye kadar gösteriyor. Bir tık üstünde A'ya, ondan sonra S'e kadar çıkıyor. Arttırdıkça. Yavaş yavaş her şey. Zamanla. Nerede? Nerede buldun oğlum? Ben hala da göremiyorum. Havlıyor. Havladığını düşman, daha doğrusu aa, burada bulmuş.
Analysis complete.
Artık bir noktadan sonra base'inizde yer kalmıyor ve s-, aldığınız adamları seçerek alıyorsunuz. Başlarda direkt olarak toplayın, sıkıntı yok. Ha, elbet işe yarıyor adam, o adamla topladıklarınız. Ama bir noktadan sonra dolduysa elli olanları atın, yani seviyesi E olanları atın. Yerine yenilerini bulun. Başka türlü de seviye arttıramıyorsunuz geliştirmelerde.
You have arrived at your destination.
Şimdi gidiyor. Adam gidiyor.
There, that's the target.
The map has been updated.
Bu noktada yapmamız gereken şey neydi biliyor musunuz? Köpeği al, atıp şeyi almak. Şimdi iki tanesi burada. Biri de gitti. Hala da, da uzaklaşıyor. Evet. Şimdi öncelikle şeyin içerisindekini bir kurtaralım. Merhaba canım.
Aa, üç tane mi varmış burada? Tamam. Tavanı açık olan bir yer var mı? Burası değil. Burası hiç değil. Geldiğim yerde hiç tavanı açık olan yer yok mu ya? Bakayım. Şurasının tavanı açık. Şuraya bırakalım. Şuradan da full tonlayalım. Bakayım. Şimdi biz nereden yukarı çıktıydık? Buradan yukarı çıktık. otuz beş ve seksen beş mi? Eğer hızlı bir şekilde girebilseydik o baştaki adamı da, daha doğrusu arabaya yüklenen adamı da kurtarabilirdik. Eğer göründüğünüz zaman adamları teker teker öldürmeye başlıyorlar. Buradakilerden bahsediyorum. Selam canım. Seni de bir kurtaralım hızlı bir şekilde. Şunları da bir alalım. Ah, çok güzel şarkısın. Maneater. Nerede bu? Maneater şarkısını almak istiyorum. Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Herhangi bir şey görmedim. Ne gördün ne duydun hatta. Dediğim gibi eğer yakalanırsanız adamları öldürmeye gidiyorlar. O yüzden hızlı bir şekilde öldürmem gerekiyordu adamları. Şimdi benim aklımda tek bir şey var. Elimizde araç yok. Bir tane köpek var. Ve bu kadar mesafeyi biz nasıl gideceğiz? Kafamda deli sorular.
sekiz yüz metre koşacağız herhalde. Görevin bir noktasında ya şey isteyeceğiz. Helikopter.
Extraction arrived at the enemy presence detected. The map has been updated.
Ya da böyle amele gibi koşacağız. Yani <coughs> önemli olan bu arada bu prisoner'ı kurtarmaktı.
Enemy presence detected. The map has been updated.
Evet. Adam ilerlemeye devam ediyor. Keşke burada araba olsaydı. Ama yok. Koşturmaya devam. Yine Man-Eater'ı alamadık. Keşke en azından Man-Eater şarkısını alsaydık. Evet YouTube. Instagram'dan, Twitter'dan, YouTube'dan takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. D-Dog'la beraber koşturmacalar devam ediyor. Biz koştukça adam bizden uzaklaşıyor.
Marker placed.
Allah aşkına nereye gidiyorsunuz?
Marker placed.
Peki. Al sana A noktası.
You have arrived at your destination.
Görevin ortasında eğer body'yi değiştirirseniz body üzülüyor. Ama şu noktada üzülsün ya. Bakayım. Onu nereden yapıyorduk hatırlamıyorum. Body support the horse.
Please select a drop point.
Hmm, bura.
Dispatch requested.
Güle güle canım. Kusura bakma ama yani olmaz. Olmuyor.
Buddy departing area of operations.
Çünkü koşmak istemiyorum. Çünkü zaman kaybı. Hadi body'cim, diğeri de gelsin. Yani temel olarak alması, almama sebebim bu aslında.
Yani çok uzun mesafeler olabiliyor görevler arasında. Ve görevler arasında sürekli bu şekilde koşmak cidden sıkıcı olabiliyor. Yani hem sizin açınızdan, ben sadece göstermek istedim. Hadi oğlum.
Buddy has arrived.
Merhaba canım. Hadi yapıştır. Ah şöyle ya. Güzelliğe bak. Bir de burada bir yığın adamı yok etmemiz gerekecek. Değil mi? Evet.
Enemy presence detected. The map has been updated.
Evet.
Supplies requested.
Bu noktada ee, sıçtığımızın kanıtıdır. Neden mi? Bir, susturucumuz yok. İki, bunları eğer alarma geçirsek çok sıkıntı olacak.
Supply drop complete.
Bir köpek almak nelere mal oldu. Görüyorsunuz. Atıma kış dedin ha. Atıma kış dedin ha. Çok bağırıyorsunuz ya. Bu atıma kış dediğiniz içindi. Şimdi in and out görevi ne kadar güzel
Yanaoka Supply Outpost. We have a fix on the target's location.
göreviydi bir zamanlar.
We just have to figure out how to get close and pull him out.
Gereksiz uzadı sırf D-Dog yüzünden.
Check all around the target and plan carefully before moving in.
Yani kendine göre artıları var, yok değil, onu şey yapmıyorum. Yani sizin yerinize düşmanları kötü oldu. Sizin yerinize düşmanları ee, işaretlemesi güzel bir özellik. Ama yeri geldiği zaman, daha doğrusu çoğu zaman at çok daha iyi iş yapıyor ya. Ay! Neredeyim ben?
Enemy presence detected. The map has been updated.
Belli bir noktadan sonra bu konteynerları da gönderebiliyorsunuz yukarıya.
Evet YouTube. Hazır mısın? İçeri giriyoruz. Adamları bir tık şaşırtalım.
He's coming too. Roger that.
Evet, o da geliyor. Şimdi adamların nereden gördüğünü... Evet, gördüm. Sese göre buradan gelmesi lazım. Şimdi adamı kurtarmaya gidiyoruz. Selamun aleyküm canım. Ne haber?
You have arrived at your destination.
Stunlaya stunlaya gidiyoruz. Evet. Hala daha supresörüm var. O açıdan stunlayarak gidiyorum. Öldürmeyeceğim. Şunları da hemen. Çok gereksiz uzadı bu görev. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm YouTube.
Ah, badly wounded. We can rule out a full extraction.
Take on me.
We'll just have to do it by chopper.
Neredesin?
Call the chopper from your iDroid, boss.
Take me on.
Then carry the target to it.
I'll become. Ne demişler? Bildiğin yoldan git. Nereden geldiysek oradan geri dönelim biz de. Ama şunları da almadan edemiyorum. Kusura bakma YouTube'cum yani. Yapacak bir şey yok. Ham madde ham maddedir. Ben buradan gelmedim ya. Buradan geldim. Şimdi burası boş. Tepesi açık. Değilmiş. Okey. Bir adım dışarı çıkarız biz de. Tamam tamam, kurtaracağım seni, merak etme. Sakin ol, sakin ol. Bak şimdi. Haydi.
Peki. Atla çıkarmamız gerekiyormuş arkadaşlar sanırım. Adamı aldık. Atımıza bindik. Android'imizi açtık. Helikopterimizi şuraya doğru bir çağıralım.
Support helicopter requested.
Salakta geçiyoruz. Ve görevi bitiriyoruz arkadaşlar.
Enemy presence detected. The map has been updated. Extra caution. Sandstorm approaching.
Sandstorm da geliyor gayet güzel bir şekilde. Gördüğünüz gibi D-Dog sizi bir tık yavaşlatıyor. Yani normalde on beş dakikalık bir görev sekiz dakika daha eklenerek yirmi üç dakikalara çıktı. Görev aslında bu kadar basit. Yol üzerinde o araç iki kez falan duruyor. Hmm. Tamam tamam kurtaracağız. Dolayısıyla buraya kadar gelmeden şey yapabiliyoruz.
Support helicopter has arrived.
Şu anda inememesinin sebebi tamamen kum fırtınası arkadaşlar. Yani her şey <laughs> üst üste geldi.
Enemy presence detected. The map has been updated.
Ya yemin ediyorum.
Support helicopter has arrived.
Yani inemeyin o zaman, ne diyeyim şimdi. Yardı koşturarak çıkacağım ya.
Weather will clear shortly.
Allah razı olsun Weather.
Support helicopter has arrived.
Çıldıracağım ya. <laughs> Evet YouTube, bazen istediğiniz her şey olmuyor. Kusura bakmayın. Bu bölüm saçma sapan bir şekilde uzadığı için. Aslında sadece amacım size D-Dog'u göstermekti.
Target extracted. Exfiltrate the hot zone, boss.
Mission info has been updated.
Bitti.
Bu kadar uzun sürdüğü için kusura bakmayınız YouTube'cuğum.
Buddy departing area of operations.
Abone olmayı unutmayın. Aşağıdan e, Instagram, Twitter ve Discord kanallarına
Detected.
All right, you're out of the hot zone.
abone olup takip edip Discord kanalına gelebilirsiniz.
No enemy forces in pursuit. Mission complete.
Dolayısıyla biz her zaman oradayız.
Extraction arrived at Mother Base.
Gelin sohbet muhabbet edelim. Hafta sonu cahil muhabbetleri çekiyoruz. Onlara katılın.
Mission complete.
Gelin.
Great work.
Teşekkürler S için. Teşekkür ederiz D-Dog. Görüşürüz YouTube. Seviliyorsun. Kendine iyi bak. Bye bye.